Şimdi akıl var, mantık var. Biz defalarca diyoruz ki kardeşim bu evinizi satıp krediye yatırmayın veya evinizi satıp faize para yatırmayın. Faize para yatırdığınız zaman ne oluyor biliyor musunuz değerli kardeşlerim? Elinizdeki evinizden de oluyorsunuz. Bakın ben şimdi size basit bir tane mantık yapayım, tamam mı? Benim şu anda mesela işte Balıkesir tarafındaki evim, yani Edremit tarafındaki evim, değerli kardeşlerim, faize ben onu geçen sene diyelim, geçen seneden örnek vereyim. Zaten uzun bir süre değil. Geçen sene ben o evi satıp faize yatırmış olsaydım geçen sene, arkadaşlar evin fiyatı kaç paraydı biliyor musunuz? 3,5 milyon falandı. 3,5 milyonu alıp faize yatırmış olsaydım, ilk başta zaten %50 değildi. Yani bir 6, bir 5 ay falan geçti. Ondan sonra %50 faiz geldi. Ben 3,5 milyona aylık 125 bin lira para alıyorum. Bakın %50'den hesaplayayım bütün ayları. Evimi de 3,5 milyona sattım mı? Sattım. Üzerinden kaç sene geçti? Bir sene geçti. Ben 3,5 milyona aylık faize yatırdığım paradan kaç para kazanıyorum kardeşim? Aylık 125 bin lira. Peki 125 bin lira 10 ayda kaç para yapıyor kardeşim? 1 milyon 250 bin yapıyor. Bir de ben evimi satmıştım 3,5'a. 1.250'yi de üzerine koy. 4 ne yapıyor? 4.750 yaptı. Doğru mu kardeşlerim benim? 4 milyon 750 bin yaptı. Şimdi sen burada para kazandığını düşünüyorsun ya. Diyorsun ya ulan ben evimi sattım anasını satayım. Ev olduğu yerde kalacaktı. Para kazanamayacaktım. Ama getirdim. Parayı faize yatırdım evi sattıktan sonra. 1 milyon 250 bin lira para kazandım ben. Hadi şimdi gidip o evi alalım mı seninle birlikte? Arkadaşlar benim şu andaki o 3,5'a farazi olarak satmış olsaydım, satmış olduğum evin fiyatı şu anda kaç para biliyor musunuz? 7,5 milyon. Sen kaç para kazandın? 1 milyon 250 bin. Elindeki total parayla oldu sana 4.750. Hadi sana geçmiş olsun. Yarın öbürsü günde bir faiz indirimi, bir de kredide konutta bir indirim yapsalar, artık sen bırak ev almayı, kredi çeksen o evi tekrardan geriye alamazsın. Aklınızı mantığınızı çalıştırın, bu geri zekalılıklardan vazgeçin. Derhal gidip evinizi yerinize koyun. Perişan olursunuz.